Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox nasıl güncelleyeceğiz? Tabii e, bu iki bin yirmi beş yani Roblox kapalı olduğu için e, nasıl güncelleyeceğinizi göstereceğim. Hilesi e, Google'dan ya Google normalde Play Store'a girdiğimizde ve e, bu aralar çok kişi oluyor. Biz buraya Roblox diye açarız. Normalde Roblox yüklü olanlar şanslıdır. Direkt oynamaya başlar. Şimdi burada Roblox yok. Ama onun dışında biz Roblox'u normalde eskiden burada vardı. Biz Roblox'u güncellemeye çalıştığımızda güncellenmiyor. Hata veriyordu. Çünkü e, Roblox kapalı olduğundan Google Play de bunu fark etmişti. Şimdi arkadaşlar önce Google'a giriyoruz. Bunu nasıl güncelleyeceğiz? E, virüsüz gerçekten de. Ondan sonra Aptoide diye bir uygulamamız var. Ona giriyoruz. Tabii e, gerçekten de güveniyorum. Çünkü indirdiğimden beridir bir şey olmadı tablete. Neyse. Onun dışında arama motoruna Roblox yazıyoruz. Gönder diyoruz. Burada zaten otomatik çıkıyor. Arkadaşlar be-, benim yüklü olduğundan, e, böyle gösteriyor. Onun dışında, e, biz öncekine bastığımızda şu nasıl desem şu Play Store'un olduğu yerde, Play Store'un olduğu yerde falan güncelleme çık, güncelle tuşu oluyor. Güncelle tuşuna basıyorsunuz, size Aptoide uygulamasını indiriyor. Aptoide Games diye bir uygulama indiriyor. Ondan sonra Roblox'unuz güncelleniyor. V P N'ye basıyorsunuz. Yani açıyorsunuz V P N'nizi, oynuyorsunuz. Hatta, e, gö-, ay, göstereyim açıldığını. Şöyle V P N. Ha bir de bu benim tabletim değil, kardeşimin. Bilgisayardan açılması aslında çok kolay. Onu da sonra bir başka bir videomda gösteririm. Ya da bu videoda da gösteririm. Belli olmaz. En hızlı konum gönder gitsin. İzin ver. Tamam, ondan sonra geliyoruz. Nerede Roblox? Roblox. Burada değil. O zaman yazacağız. Ah işte geldi. Geliyor. Geldi. Arkadaşlar deneyebilirsiniz. İstediğiniz oyuna girebiliyorsunuz. Hatta göstereyim. Giremediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sorunu çözmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi girdi hemen. Şimdilik, e, bu, bu, bu videoda şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla video çekmemi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yararlı içerikler için yorum atmayı da unutmayın. Ona göre videoda çekerim size. Sorununuz varsa, e, yorumlara yazmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.